Ulan aynı anda iki şantiye baskın yapıyorlar. Üç korucu şehit. Altı tane devlet memurunu kaçırıyorlar. Köy basıyorlar ve polis karakoluna bombalı saldırı yapmak suretiyle memuru şehit ediyorlar. Nasıl oluyor bu iş?
Bir de sınır sızmaları var komutanım. Yüksek sayılarda giriş yaptıkları tespit edildi.
Karakollarda bir şey var mı? Gel. Söyle oğlum.
Komutanım, İHA görüntüleri. Görmeniz gerekiyor.
Ne oldu?
Çeliktepe Birliği komutanım. Büyük bir grupla burun burunalar.
Doğruca tuzağa gidiyor lan bunlar.
Dağlar, virane dağlar, virane dağlar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar.
Hadi! Daha hızlı olmalıyız.
Onlara daha hızlı olmalarını söyle.
Komutanım, bu mevkide daha fazla hızlanamayız.
Ama her dakika bir korucunun hayatını kurtarabilir.
Komutanım, ne demek istediğinizi anlıyorum. Ama bu mevkide daha fazla hızlanamayız. Aksi takdirde
Size daha hızlı olmamızı söyledim.
emredersiniz komutanım.
Tekrar ediyorum Poyraz. Hemen uzaklaşın o bölgeden. Hemen uzaklaşın o bölgeden. Tamam.
Hadi çıkın be oradan Osman be. Hadi çıkın oradan be.